Gittiğimiz topraklarda insanların bize, bizim değerlerimize, bizim kültürümüze, bizim irfanımıza, bizim anlayışımıza gönüllerinin ısınması için çabaladık. Belki biz YPV olarak bu projenin destekleyen unsuru olarak gözüküyoruz ama bu proje tamamen Avrupa'daki genç kardeşlerimiz. Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da, Belçika'da, Hollanda'da, Avusturya'da, hatta kıta ötesi Amerika'da, Avustralya'da doğmuş büyümüş, ana dili yaşadığı ülkenin dili olan, fakat Türkçe düşünen, Türkçe düşleyen, Türkçe okuyan, Türkçe yazan, dilin kültürün taşıyıcısı olduğu bilinciyle kültürünü muhafaza etmek için dilini de muhafaza etmenin ne kadar önemli olduğunu bilincinde olan gençlerin gayretleriyle bu dergi bu noktalara geldi.
LinkedIn'de evet takip ediyorum. Hemen bir staj gördüğümde katılırım.
Aynen, tamam. Yine bekliyorum seni Türkiye'ye o zaman.